Herkese merhabalar, ben coğrafya öğretmeni Hüseyin Karadağ. Coğrafya Bilgi YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle TYT coğrafya konularının analizini yapmaya çalışacağız. Ve TYT sınavlarında şimdiye kadar çıkmış soruları size hızlı bir şekilde çözerek aslında TYT sınavının çok kolay olduğunu sizlere bir şekilde kanıtlamaya çalışacağım. Öncelikle gençler TYT sınavında coğrafya branşında hangi konulardan daha fazla soru geliyor? Tabi TYT sınavı biliyorsunuz 2018 ve 2019 yıllarında yapıldı. Yani TYT'nin Türkiye'de 2 yıllık bir geçmişi var. Tabi eskiden Türkiye'de YGS, tabi farklı farklı isimlerde de sınav sistemleri vardı. Ama TYT öncesinde Türkiye'de YGS adını verdiğimiz bir sınavımız vardı. YGS sınavında coğrafyadaki soru sayımız 12 taneydi. Ama daha sonra 2018'de sistem değişti ve bizim soru sayımız ne yazık ki 5'e düştü. Ve TYT konuları 9 ve 10. sınıf konuları. Dolayısıyla yaklaşık olarak 10 civarında bir konu başlığımız söz konusu. Ve son 2 yıla baktığımızda TYT sınavında bizim karşımıza doğa ve insan konusundan mutlaka bir soru geliyor. Tabi doğa ve insan deyince insan doğa etkileşimi ya da coğrafyanın bölümleri, coğrafyanın ilgi alanları, bunlardan biz genelde her yıl artık soru bekler olduk. Coğrafi konum, yani enlem, boylam, yerel saat problemleri, Türkiye'nin özel konumu, matematik konumu. Bakın dikkat edin, 2 yıldır bu konudan karşımıza soru gelmiyor. Ama eskiden mutlaka bir adet bizim coğrafi konumla ilgili sorumuz oluyordu. Dünyanın şekli hareketleri. Çok böyle zor bir konu biliyorsunuz. Eksen eğikliği, 21 Haziran tarihi, 21 Aralık tarihi ve yaklaşık olarak 4 yıldır bu konuyla alakalı bizim karşımıza direkt bir soru gelmedi. Harita bilgisi. Tabi harita bilgisi deyince lütfen sadece izoipsler, işte ne bileyim alan bulma, uzunluk bulma, ölçek türleri, bunları düşünmeyin. Bu iklim bilgisi içinde de olabilir harita bilgisi. Coğrafyada zaten soruların büyük kısmında harita oluyor. Bu harita bilgisinden her yıl ortalama bizim karşımıza bir soru geliyor. Ve TYT'de bu gelenek devam etti gençler ve genelde burada bizim karşımıza izoipslerden. Mesela en son geçen sene çıkan Umman sorumuz var. Biraz sonra onu size anlatmaya çalışacağım. O mesela bambaşka bir soruydu. Ve iklim bilgisi. Eskiden 2 tane, 3 tane soru gelen bir konuydu. Ama şimdi soru sayımız azaldığı için bu ne yazık ki 1'e düştü. Yerin şekillenmesi oldukça uzun bir konu. Kayaçlar, jeolojik devirler, iç kuvvetler, dış kuvvetler, bunlardan bakın 2 yıldır soru gelmiyor.
Yani artık bu sene soru büyük bir ihtimalle bekliyoruz ama nereden gelir bir muamma. Yani iç kuvvetler sorulabilir, orojenez, epirojenez, volkanlar, depremler. Yani 2 yıldır bu konudan bizim karşımıza hiç soru gelmedi. Bu arada hatırlatayım, yerin şekillenmesi konusunu siz 10. sınıfta görüyorsunuz. Nüfus ve yerleşme eskiden tabii daha çok soru geliyordu ama TYT sisteminde bizim karşımıza en fazla bir tane gelme ihtimali var. Ulaşım yolları, yani kanallar, boğazlar, genelde ulaşım yolları deyince bu aklımıza geliyor. Bakın 3 yıldır buradan soru gelmedi. Ama ÖSYM, YGS zamanında böyle arka arkaya işte kanalları, boğazları sormuştu. Ama 3 yıldır ne yazık ki böyle bir şey sormadı. Bu sene gelme ihtimali bana göre çok yüksek. Yani Panama kanalı, Süveyş kanalı, Magellan Boğazı, Malakka Boğazı gibi konuları mutlaka çalışmanızı tavsiye ediyorum. Ekonomik faaliyetler, hatırlarsınız birincil, ikincil, üçüncül, dördüncül diye ayırıyor. Yani 2 yıldır soru gelmedi buradan. Ortak payda bölge. İşte karasal bölgeler, yüksek bölgeler, iklim bölgeleri, nüfus bölgeleri 2 yıldır soru gelmiyor. Dikkat edin. Ve afetlerden artık her sene ÖSYM soru soruyor gençler. Geçen sene de sordu. Bu şekilde bizim TYT coğrafyasında bir konu ağırlığımız var. Yani benim artık tecrübeme dayanarak şunu söyleyebilirim sizlere. Nüfus ve yerleşmeden mutlaka bir soru, İklim bilgisinden mutlaka bir soru, harita bilgisinden mutlaka bir soru. Yani emin olduğum 3 soru bu. Artık geri kalan 2 soru da sürpriz ve zor olmayacak, emin olun. Yani çoğunuzun işte dershanelerinde, okullarında ya da evinde çözdüğü denemelerden kesinlikle daha kolay bir sınav olacak. Ama işte burada en büyük sıkıntımız ne? O sınav psikolojisi. Yani o gün işte okula gittiğimizde, yerimize oturduğumuzdaki bizim o psikolojik durumumuz gerçekten çok ama çok bizi etkiliyor. Sakin olabilen kazanacak arkadaşlar. O yüzden kendinize güvenmeniz lazım. TYT coğrafyası kesinlikle zor olmayacak. Şimdi size soruları göstererek bunu ispatlamaya çalışayım. Evet, 2018 TYT'den başlıyorum gençler. Birinci soru. Aşağıda bir yörenin bazı doğal ve beşeri özellikleri verilmiştir. Yani fiziki ve beşeri özellikler. Bu özellikler coğrafyanın aşağıdaki hangi alt dalıyla ilgilidir diyor. Bakalım cümlelere. Günlük ve yıllık sıcaklık farkı fazla. Neyden bahsediyor? Sıcaklıktan bahsediyor. Kış mevsiminde karın yerde kalma süresi uzundur. Yani yine o bölgenin kış aylarında soğuk olduğunu anlatmaya çalışıyor. Sıcaklık farkından dolayı enerji ihtiyacı artmaktadır diyor. Bakın yine sıcaklık kelimesi geçiyor.
Yaz sıcaklarına bağlı olarak tarımda sulamaya ihtiyaç çok fazladır diyor bizim Güneydoğu gibi. Yani yine sıcaklığı anlatıyor. Sıcaklık deyince bizim aklımıza iklim gelmez mi? Peki iklimi inceleyen bilim dalının adı neydi? Klimatoloji. O yüzden bu sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. Hidrografya su bilimi demektir. Jeomorfoloji yerin yapısını, oluşumunu inceleyen bilim dalı. Biyocoğrafya dünyadaki canlı dağılımını, bitki dağılımı, hayvan dağılımını inceleyen bilim dalı. Kartografya ise harita bilimi. Haritaların nasıl yapıldığını inceleyen bir bilim dalı. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabına Ceyhan diyoruz. Bana göre 10 öğrencinin 7-8 tanesi bu soruyu kesinlikle çözer diye tahminde bulunmak istiyorum. İkinci soru. Yukarıdakilerden hangileri bir ülkede hızlı nüfus artışı sonucunda oluşabilecek durumlar arasında gösterilebilir? Hızlı nüfus artışı. Yani eğer bir ülkenin nüfusu hızlı bir şekilde artarsa nüfus ülke içine dengeli bir şekilde dağılır mı? Hayır. Neden hayır? Çünkü eğer bir ülkede nüfus hızlı hızlı bir şekilde artarsa bu ülkede göç olayları artmaz mı? Yani insanlar bir bölgeden bir bölgeye göç etmeye başlar. Çünkü hızlı nüfus artışı genelde geri kalmış ülkelerde görülen bir şeydir. Tabii insanlar bir bölgeden bir bölgeye göç ettiği zaman o zaman o ülkenin bir bölgesi çok kalabalık olurken diğer bölgesi seyrek nüfuslu olabilir. O yüzden bu karşımıza çıkmayacak bir özellik. Beslenme sorunları yaşanır mı? Evet, eğer bir ülkede nüfus hızlı bir şekilde artıyorsa zaten bu geri kalmış bir ülkedir arkadaşlar. Dolayısıyla beslenmede, barınmada, eğitimde, sağlıkta sıkıntılar büyük ihtimalle artar. İşsizlik sorunları artar mı? Evet. Çünkü geri kalmış bir ülke. Bir de nüfusu hızlı bir şekilde artarsa bu ülkede artık insanlar iş bulamazlar. Karınlarını doyuramazlar. Yaşlı nüfus oranı artar mı? Hayır. Çünkü yaşlı nüfusun artması genelde gelişmiş ülkelerde görülen bir özellik. Nüfusun yavaş arttığı, yaşam süresinin uzun olduğu gelişmiş ülkelerde bizim karşımıza çıkar. O yüzden bu da hızlı nüfus artışında bizim karşımıza çıkmaz. Hangileri çıktı? 2 numara ve 3 numara. O yüzden bu sorumuzun cevabı da C olacak diyoruz. Hadi buna da bir değerlendirme yapalım. Bence 10 kişiden 6'sı 7'si bu soruyu doğru olarak yapar diye ben tahminde bulunmak istiyorum. Üçüncü soru, işte bakın bu zor bir soru. Yani bana da çalıştığım okulda öğrenciler bunu çok sordular. Çünkü öğrenci bu tip grafikleri genelde okurken sıkıntılar yaşıyor. Bakın bir ilin Sıcaklık ve yağış grafiğini vermiş. Önce şu mavi sütunlara bakalım. En çok yağış hangi ayda? Nisan ve Mayıs ayında. Türkiye demiyor mu soruda? Türkiye'de ilkbahar aylarında en çok yağış alan bölgemiz hangisi gençler? İç Anadolu bölgesi. Yani İç Anadolu bölgesinde ilkbahar aylarında daha çok yağmur yağar. Hatta biz bunlara 42. yağmurları, konveksiyonel yağmurlar diyoruz. Dolayısıyla bu ilimizin kesinlikle İç Anadolu bölgesinde olması lazım. Peki bunların hangisi İç Anadolu bölgesinde? Kayseri. Şanlıurfa Güneydoğu'da, Erzurum Doğu Anadolu'da, Ardahan Doğu Anadolu'da, Bursa Marmara bölgesinde. O yüzden bu sorumuzun cevabı Adana. İşte bu zor bir soru olabilir arkadaşlar. Bunu 10 öğrenciden en fazla 3'ü 4'ü doğru bir şekilde yapabilir. Eleyici sorulardan birisi de bence bu sınavda bu soru. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renklerle gösterilmiştir diyor. Bu alanlardan hangileri yüksek dağlık bölgelere örnek olarak verilemez? Yüksek dağlık bölgeler arasında yer almaz diyor. Şimdi bakın, bu da bence zor bir soru. 1 numara ABD'nin batısı. Burada biliyorsunuz kayalık dağları var. 2 numara Güney Amerika'nın batısı. Burada da Ant dağlarımız var. 3 numara Avrupa kıtasının ortası. Burada da İsviçre, Avusturya gibi ülkelerde, İtalya'nın kuzeyinde Alp dağları var. Ama 4 numara neresi gençler? Sibirya. Sibirya'da dağ oluşumu çok fazla yok. Burası düz bir bölge. 5 numara neresi? Asya kıtasının doğusundaki Çin dediğimiz ülke. Dolayısıyla burada da dağ oluşumu çok fazla değil. Çünkü Asya kıtasının doğusu genelde düzlüklerden oluşur. İşte bu yüzden bu sorumuzun cevabı Edirne olacak ve eleyici soru. Zor bir soru. Yani bu soruyu 10 tane öğrencimizden ortalama 3'ü 4'ü zor yapar. Çünkü burada kayalık dağlarını, Ant dağlarını, Alp dağlarını, Sibirya'yı öğrencinin bilmesi lazım ki bu bilgileri birleştirecek. Bir de bunu harita üzerinde yorumlaması lazım. İşte 2018'in eleyici sorularından birisi de bu diyebiliriz. Hemen diğer soruma geçiyorum. 5. soru 2018. Farklı zamanlarda meydana gelen yukarıdaki doğal afetlerden hangilerinin oluşumunda iklimin etkisi daha fazladır diyor. Okuyalım. 1 numara. Sahra'nın güneyindeki ülkelerde 84-85 yıllarında görülen kuraklık. Bakın burada önemli kelimemiz kuraklık. Kuraklık sıcaklıktan kaynaklanan, yani iklimden kaynaklanan bir problem değil midir? Evet, kuraklık sıcaklığa bağlıdır. Dolayısıyla biz bunu iklimle bağdaştırabiliriz.
İkinci cümle, 2004 yılında deprem. Bakın deprem kelimesini gördünüz ya, artık cümlenin gerisini okumanıza gerek yok. Deprem arkadaşlar kesinlikle iklimle alakalı değildir. Deprem yerin yapısı ile, yerin iç yapısı ile ilgilidir. Fay hatları, kırıklar vesaire. Dolayısıyla bunun iklimle kesinlikle bir ilgisi yok. Üçüncü cümle, Muson Asya'sında 2004 yılında Haziran-Temmuz aylarında meydana gelen aşırı yağışlar. Bakın yağıştan bahsediyor, yağmur demek istiyor, kar demek istiyor. Bu da yine iklimle ilgili bir şey değil mi? O zaman üçüncü cümlemizde iklimden kaynaklanıyor. Şili'de 2010 yılında meydana gelen 8.8 büyüklüğündeki deprem. Yine burada dur, çünkü deprem yine yerin yapısı ile ilgili. Yani yerin iç yapısı ile ilgili, iklimle hiçbir ilgisi alakası yok. O yüzden iklimle ilgili dediği için cevabımız ne olacak? Bursa. Bakın bu soru bence kolay bir soru. Yani 10 tane öğrenciden 6-7 tanesi bu soruyu çok rahat bir şekilde yapabilir. Şimdi gençler 2019 yılına geçtim. 2019'da bir soru hariç sorular genelde biraz daha kolaydı. Beşeri coğrafyanın bazı alt dallarını vermiş. Bu arada beşer demek insan demektir. Yani insanın yaptığı faaliyetler, insanoğlunun yaptığı faaliyetleri araştıran coğrafyanın alt dalları. Burada enerji coğrafyasını vermiş, yerleşme coğrafyası, ulaşım demiş. İki tanesini de bizden doldurmamızı istiyor. Şimdi B şıkkında bitki gözüme çarptı. Bitkiyi insan oluşturmuyor ki. O zaman B şıkkı gider. C şıkkında da bitki var. Fark ediyor musunuz? O zaman C de gider. Diğerine bakmanıza gerek yok. D şıkkında toprağı gördüm. Toprağı insan oluşturmaz ki gençler. Toprak iklim koşullarına, yerin yapısına göre meydana gelir. O zaman bu da beşeri değil. E şıkkında da toprağı gördüm. Az önce toprak var diye D şıkkını elemiştim. O zaman E şıkkını da eliyorum. Ne kaldı benim elimde? A şıkkı. Nüfus zaten insan demektir. Siyasi yine insanoğlunun oluşturduğu bir unsurdur. O yüzden bu sorumuzun cevabı kesinlikle A seçeneği olacak. Bence öğrencilerin büyük kısmı yapardı. İkinci soru. Bakın bu biraz orta düzey bir soru. Diyor ki benzer bitki toplulukları bulunduruluyor. Tabii benzer bitkilerin olması için iklim koşullarının benzer olması lazım. Şimdi bunların tek tek hangi iklimi yaşadığını yazalım. Bir numara ABD'nin batısı, yani Kaliforniya Yarımadası. Burada hangi iklim görülüyor? Akdeniz iklimi. Dolayısıyla bitki örtüsü maki. 2 numara Orta Afrika.
Orta Afrika'dan ekvator geçmiyor muydu? Ekvator geçtiği için buradaki iklimimiz ekvatoral iklim, tropikal iklim. Dolayısıyla buradaki bitki örtüsü yağmur ormanları. 3 numara Arabistan Yarımadası. Arabistan Yarımadası deyince bizim aklımıza çöl geliyor mu? Geliyor. Peki çöl deyince buradaki hakim bitki örtüsünün adı ne? Kaktüs. Peki 4 numara neresi? Avustralya kıtasının güneybatı kıyıları. Burada da Akdeniz iklimi görülüyor. O zaman buranın da hakim bitki örtüsü maki. Hangileri benzer çıktı? 4 numara ile 1 numara. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı da B seçeneği olacak. Orta düzey bir soru. Yani 10 öğrenciden 5'i 6'sı bu soruyu ancak yapabilir diyelim gençler. Üçüncü soru. Bir ülkenin istatistik kurumu tarafından yayınlanan raporunda ülke nüfusunun ortalama yaşının 17. Bakın 17'ye dikkat. Yani bir ülkede ortalama yaş 17 demek bu ülkede gençlerin oranı oldukça yüksek demektir. Yani genç nüfusu çok yüksek olan bir ülke. Peki genç nüfus oranı hangi ülkelerde daha yüksektir? Gelişmemiş ülkelerde, geri kalmış ülkelerde daha yüksek. Şimdi bu ülkenin nüfusu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Yani demek istiyor ki hangi cümle gelişmemiş ülkelerde bizim karşımıza çıkar? Doğum oranı yüksek midir? Çok güzel. Böyle cevap anahtarı hemen ilk seçenekte çıkınca insan biraz mutlu oluyor. Arkadaşlar gelişmemiş ülkelerde, geri kalmış ülkelerde doğum oranları yüksektir. Çünkü bu ülkelerde kadınların çoğu çalışmaz. Bu ülkelerde tarım hayvancılık ön plandadır. Tabi tarım hayvancılık yapanlar da arkadaşlar biliyorsunuz nüfus önemli, insana ihtiyaç var. Dolayısıyla gelişmemiş ülkelerde doğum oranları yüksektir. Peki diğerlerine bakalım. Yaşlı nüfus oranı yüksek midir? Hayır. Bu gelişmiş ülkelerde bizim karşımıza çıkar. Ölüm oranları düşük müdür? Hayır. Geri kalmış ülkelerde sağlık sistemleri çok gelişmediği için ne yazık ki ölüm oranları yüksektir. Bu da yine gelişmiş bir ülkenin özelliği. Gelişmiş bir ülke, zaten buna yanlış diyoruz sorunun başından beri. Eğitim seviyesi yüksek midir? Hayır. Eğitim seviyesi gelişmiş ülkelerde yüksektir. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı da A olacak. Yani çok kolay yapılabilecek bir soru diye düşünüyorum. Evet, şu meşhur soru, yani ÖSYM uzun yıllar sonra ilk defa böyle bir soru sordu. Yani burada öğrencimizin harita üzerinde konum belirleyebilmesi lazım. İşte bu zor bir soru.
Diyor ki Birleşmiş Milletler tarafından çeşitli nüfus istatistikleri yayınlanmaktadır. Bu istatistiklerden biri de ülkelerin doğumda beklenen yaşam süresi ile ilgilidir. Bu süre çeşitli ülkelerdeki bireylerin ortalama yaşam süresini gösterir. Bakın soru aslında bu cümleyle hiç alakalı değil. Ama tabii öğrenci hemen burada strese giriyor. Ya acaba diyor bu soru zor bir soruya mı benziyor? Yani oku oku bitmiyor. Aslında hiç alakası yok. Aşağıda bir bölümü gösterilen harita bazı ülkelerin 2020-2025 dönemi için erkeklerde doğumda beklenen yaşam süresine göre renklendirilmiştir diyor. Bakın burada alttaki lejant da zaten renkleri açıklamış. Soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi erkeklerde doğumda beklenen yaşam süresi 75 ile 79 arasında olduğu tahmin edilen ülkelerden biridir? 75 ile 79 hangi renkle gösteriliyor? Sarı renkle. O zaman burada sarı renkle gösterilen ülkelerden birini istiyor benden. Irak. Arkadaşlar Irak şurası. Bakın üzerine A seçeneği yazdım. Irak burada koyu yeşille gösterilmiş. Mısır. Mısır bakın şurası. Afrika'nın kuzeyinde. B yazdım. Peki D şıkkını C şıkkını atlıyorum. D şıkkına geçtim. Suriye. Suriye biliyorsunuz Türkiye'nin güney komşusu. O da D harfi yazdım. Bakın yeşil renk. Kuveyt. Kuveyt arkadaşlar Basra Körfezi'nin kuzeyinde küçük minik bir ülke. Buna da E şıkkı diye belirttim. Peki burada Umman hangisi? Umman gençler şurası. Özür, şurası. Şurası Umman denen ülke sarı renkle gösteriliyor. Onun hemen yanı başında Birleşik Arap Emirlikleri var. O da sarı renk. Şurada küçük bir ülke var yarımada şeklinde. Bu da Katar'ın bulunduğu yer. Yani bu yüzden cevabımız Umman. Umman bu lejantta gençler sarı renkle gösterilmiş. Bu gerçekten eleyici ve zor bir soru. Çünkü öğrencilerimizin genelinde harita bilgisi eksikliği var. Yani biz eskiden mesela benim liseye gittiğim dönemlerde haritayla çok fazla vakit geçirirdik. Yani harita üzerinde ülke bulmaca, Türkiye haritası üzerinde il bulmaca, ilçe bulmaca gibi oyunlarla biz büyüdük. Ama şu anki nesil haritayı fazla kullanmadığı için bu tip sorularla karşılaştığında gerçekten çok yoğun bir şekilde ters köşe olabiliyor. O yüzden bu geçen sene sürpriz soruydu. Kimsenin beklemediği bir soruydu. Gelelim 2019'un son sorusuna. Büyük depremler her zaman olmasa da başka doğal afetleri tetikleyebilir diyor. Yani depremden kaynaklanan bazı afetler. Aşağıdaki doğal afetlerden hangisinin oluşumunda depremin böyle bir etkisi yoktur diyor. Şimdi gençler, deprem toprak kaymasını tetikler. Yani bir bölgede deprem olursa eğer orada da eğimli bir arazi, nemli bir bölge varsa burada toprak kayması ihtimali artar. Depremden sonra zaten okyanuslarda tsunami dalgaları meydana geliyor.
Deprem aynı şekilde dağların yamacındaki kar kütlesini de hareket ettirebilir. Dağ yamacındaki kayaçları da, kayaları da hareket ettirebilir. Yani deprem bu dört olayı tetikliyor. Ama erozyon demek ne demekti? Erozyon demek toprağın üst kısmının dış kuvvetler tarafından aşınması. Yani toprağın süpürülmesi. Dolayısıyla toprağın aşınması ve süpürülmesi olayında depremin hiçbir etkisi yok. Burada önemli olan yağmur suları, önemli olan sel suları ya da rüzgarlar, buzullar gibi dış kuvvet. Dolayısıyla erozyonun depremle hiçbir ilgisi olmadığı için deprem olayı bunu tetiklemez diyoruz. Bu şekilde sizlere TYT sınavlarında şimdiye kadar çıkmış 10 tane coğrafya sorusunu hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ve tekrar söylüyorum, hiç çekinmeyin, kolay olacak. TYT coğrafyasından kesinlikle korkmayın gençler. Dediğim gibi çoğunuzun çözdüğü denemeden, çoğunuzun çözdüğü soru bankasındaki sorulardan daha kolay. Size gaz vermek için değil, gerçekleri söylüyorum. Hepinize şimdiden sınavda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin.